Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İMAMOĞLU C H P seçmenine racon kesti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İMAMOĞLU kendisini Karadeniz turu yaptığı esnada özellikle gazeteci Nagehan Alçı ile çektirdiği fotoğraf nedeniyle eleştirenlere sert yanıt verdi. Daha önce İmamoğlu'na destek veren Şahan Gökbakar, Atilla Taş, Fazıl Say ve Athena Gökhan gibi isimleri topa tutan İMAMOĞLU, konuşma esnasında parmağını sallayarak "Akıllı olmaya davet ediyorum, vız gelir tırıs gider. Hiç umurumda değil," dedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Karadeniz turu sonrası ortaya çıkan görüntü çok konuşuldu. İmamoğlu'nun Karadeniz gezisinde söylediği ve yaptıklarından çok verdiği poz gündem oldu. Fazıl Say, Şahan Gökbakar, Gökhan Özoğuz ve Atilla Taş gibi isimler Nagehan Alçı'nın da kadrajına girdiği poz nedeniyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na tepki gösterdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na verdiği desteği geri çekeceklerini açıklayan isimler sosyal medyadan paylaşımlarıyla İmamoğlu'na demediğini bırakmadı. İstanbul Büyükşehir Belediye Sözcüsü Murat Ongun'un sert eleştirilerin ardından, "Biz o tartışmaları önemsemiyoruz, topu topu iki yüz üç yüz kişinin kendi aralarındaki yorumlarıdır," sözleriyle ortalık iyice karıştı, tepkiler daha da büyüdü. İMAMOĞLU, bir fotoğraf üzerinden kurban etmeye çalışan insanlar olabilir ama bu kardeşiniz için vız gelir tırıs gider, hiç umurumda değil, sözleriyle kendisine yüklenenlere çıkıştı. Hızını alamayan İMAMOĞLU, anlamaya çalışmadan bu tarz girişimleri yapanları, akıllı olmaya davet ediyorum, diyerek bombanın pimini çekti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.